Herkese merhabalar. Garaj videosunun devamını çekiyorum. Önceki garaj videomda söylediğim gibi. <clears throat> Affedersiniz. Ve Grand Prix bitti. Yani bitmişti zaten. Konumlar, hesaplamalar. Onlardan dolayı bir süre beklemek zorunda kaldık. Ve şimdi tamamen bitti. Ödüllerimi alabilirim. Evet, giriyorum Grand Prix'e. Öncelikle tüm sonuçlar diye bir konumumu göstermek isterim. Birinci roundda ikinci oldum. Oradan bir beş puan eksiğim var. Yoksa toplam üç yüz puanımın olması gerekiyordu. Onun dışındaki bütün roundlarda birinciyim. Ödüller diye bir girelim. Donmaya başladı. Bu yüzden hızlı olmaya çalışacağım. Evet. Bir mesaj geldi. Evet. Birinciyim. Zaten orada da görmüştünüz. Uzatmaya gerek yok. Araba anahtarı iki yüz bin para, beş tane Grand Prix altın paketi alıyorum. Bir de ihlal parça. Evet, şimdi eğlenceli kısma geliyoruz. Ödülü al diyorum. Ve araba açtık. beş tane, bakalım neler çıkacak. Hepsinden neredeyse çıktı. Bunu geçebiliriz. İleri diyorum. Ve dın dın dırı dın. B sınıfı bir Grand Prix arabamız oldu. Şimdi garajıma giriyorum. A sınıfı diyorum. A, A sınıfı değil, B sınıfıydı. Ve arabayı açtık. Evet, çok güzel araba. Mesela hatları çok güzel. Beyaz üstüne siyah, sonra birazcık da mavi tonlarlı çok güzel olmuş. Tabii ben bu boya için konuşuyorum. Onun dışında böyle boyalar da var. Bu da güzel. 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 Yani arabanın gövde parçaları da güzel. Mesela şu arka rüzgarlığı. Yani bu araba benim bayağı hoşuma gitti. Onun dışında sınıfı da yüksek. Güzel araba yani. üç yüz yirmi yedi virgül yedi kilometre. İvmesi de güzel. Hakimiyeti yani bazılarına göre birazcık kötü. Nitrosu da ortalamanın, ortalama diyelim biz ona. Hızı da ortalamanın biraz üstünde. Bu arada Grand Prix'te para vererek yıldızını, yani birinci yıldızı maxladım ben. Öyle diyelim. O yüzden öyle yükseltmesi falan yok. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ne diyelim?